Sayın Valim, Sayın Rektörüm, Sayın Dekanım, Sayın Panelistler, değerli hocalarım, basınımızın değerli mensupları ve değerli konuklar. Türkiye-Japonya Teknik İşbirliği Müzecilik Deneyimlerinin Paylaşılması paneline hepiniz hoş geldiniz.
Japonya deneyimi yaşayanların edindikleri tecrübe ve izlenimlerini daha geniş kitlelere duyurmalarına olanak sağlamayı, ülke çapında yapacağımız etkinliklerle Türkiye ve Japonya arasındaki ilişkileri daha da geliştirmeyi ilke edinmektedir.
JICA, I know JICA had been very active in our activity in Trabzon and in this region, but unfortunately recently we have not so much.
Yani bildiğim ve öğrendiğim kadarıyla JICA özellikle bu Karadeniz bölgesinde, Trabzon'da birçok projede aktif şekilde yer aldı.
Bugün müzecilik alanında bir işbirliği yapıyoruz. Bu müzecilik deneyimleri tabii kültürler arasında köprüleri kurmak için önemli bir araç. Müzeler geçmişi geleceğe taşıyan ve toplumları aydınlatan önemli kurumlar. Bu nedenle Türkiye ve Japonya'nın müzecilik alanındaki deneyimlerini paylaşarak kültürel alışverişin önünü açmak istiyoruz. Japonya Uluslararası İşbirliği Ajansı'nın Türkiye'de arkeolojik çalışmaları ve bu çalışmalar sonucundaki müzecilik faaliyetleri kültürel alışverişin önemli bir parçasıdır. Japon arkeologlar uzun yıllardır Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde önemli kazılar yapmış ve bu kazılarda önemli buluntular elde etmişlerdir.
Bugün burada Karadeniz Teknik Üniversitemiz tarafından gerçekleştirilmekte olan Japonya ile ülkemizin kültürel ve teknik işbirliğini ele alan bu anlamlı panelde sizlerle bir arada olmaktan özellikle şehrimiz adına mutluluk duyuyorum. Zengin bir kültürel mirasa sahip olan Anadolu toprakları sanat tarihi açısından bir açık hava müzesi hüviyetindedir. Geleceği inşa etme ve ortak kültürel kimlikle toplum bilincini pekiştirme üzerine geçmişin aydınlatılması ve sonraki nesillere aktarılması bakımından müzeciliğin önemi tartışılmaz.